Haksız itirazcılara karşı affedip helal etmek için gereken şartlar. Yani hemen affedilmiyor. İlla bir şart ile helal edebilirim ki, yani bu bir şeyh itiraz ediyor. Fakat mesele o değil. Mesele bu tarz itirazlara karşı bir şer'i usul mevzu var burada.
Bu mevzu nedir Rüştü abi?
Bu affetmek. Yani affetmenin çeşitli yolları var mesela.
Yani şahsi bir şeye karşı
Yani şahsi da vardır, umumi de vardır. Onu anlatıyor şimdi. Çeşitli böyle bir miktarını okuduk. Ankara'da okuduk. Geliyor parçalar yani şahsisi, gayri şahsisi falan. Bunları nazara almak lazım, bilmek lazım. Bir şart ile helal edebilirim ki, yani Üstad Hazretleri o itiraz eden şeyhe hitaben ve kıyamete kadar hepimize hitaben, bu Ramazan-ı Şerif'te bana ve halis kardeşlerime verdiği endişe ve telaşı hakperestlik damarıyla, büyüklere layık uluv-u cenaplıkla enaniyeti taassupkâranesini hakikata ve insafa feda edip tamire çalışmasıdır. Bu şeriatta bunlar yazılı. Yani herhangi bir itiraz ve tenkit, gıybet olduğu zaman kişi bu gıybet etme sebebiyle girdiği suçtan pişman olup özür dileyecek, helallik isteyecek. Şeriattaki kayıtlar bunlar.
yani bizzat birebir gidip
Aha. Evet. Müşfik ve munsif bir hoca tavrıyla kusurumuz varsa bize lütufkârane ihtar ve ikazdır. Cenab-ı Hak settarul uyuptur. Yani bilinmeyen, görülmeyen suçları açığa çıkartmaz Allah. Bir ismi de settarul uyup. Yani ayıpları örten sıfatı var. Tehallaku bi ahlakullah hadis-i şeriftir. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız manasında. Madem ki o örtüyor, sen de o zaman örteceksin.
Şimdi öyle değil insanlar. Garazkar, öyle bahane arıyorlar. Çok o zaman yani içtimai hayat, İslami durum perişan bir vaziyette. Hatırlatıyor burada. Settarul uyuptur. Hasenat seyyiata mukabil gelse, yani kişinin iyiliği fazla ise affeder. Kim? Allah affeder. İman hizmetinde yüz binler insanın imanını tahkiki yapmak hasenesine karşı, benim gibi bir biçarenin hüsnü niyetle, kuvvetli emarelerle, inayet-i ilahiyeden tasavvur ettiği bir müjde-i Kur'aniyenin tefehümünde bir yanlış, belki 100 yanlış varsa da o hasenata, yani imanları kurtarmak, yani umumi bir hukuk bu, bu iyiliğe karşı gelemez. Setri uyup perdesini, yani ayıpları örtmek diye olan kaideyi yırtamaz. Her neyse, yani daha da devam ediyor bu bahis. Sikke-i Tasdik Gaybi sayfa 61. Bir 3 rakamı var. Burada itirazcılara gereken şer'i düşünce şekli gösterilip, okuduğumuz yerde hatalı bir ve hissi hareketlere girmemenin lüzumu hatırlatıldı. Yani esas verilen ders bu, umumi ders bu. Kamil Müslüman olmak, dava adamı sıfatında olmak vesaire.